Herkese selam arkadaşlar. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte önemli bir duyurum var. <laughs> Çok heyecanlıyım. Acayip heyecanlıyım. Ama acayip heyecanlıyım. Neden diye sorarsanız arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey olacak. İki gün sonra <laughs> Roblox'ta sekiz yüz Robux'um olacak. Şu an gözlerim artık yani sulandı. Sulandı yani. Acayip sulandı. Acayip yani inanılmaz derecede heyecanlandım şu an ben. Yani bayağı heyecanlandım. İ- iki gün sonra belki sekiz yüz Robux'um olacak. Ve bunu Taner izlerse çok mutlu olacaktır. sekiz yüz Robux nedir lan? Uh, çok, çok heyecanlıyım. Ama belki olacak. Belki iki gün sonra sekiz yüz Robux'um olacak. Acayip heyecanlıyım. Hadi bakalım.